Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde ten uyumunun ne olduğunu konuşacağız. Her ilişkide olmayan bu ten uyumu önemli mi değil mi? Önemliyse ne kadar önemli? Bir de olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Ve bu ten uyumu hakkında doğru bilinen yanlışların ne olduğunu bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmenin öncesinde kanala hala abone olmadıysanız önce kanala abone olup bildirimleri de açın lütfen ve videoyu sonuna kadar izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz o zaman beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi bu ten uyumu dediğimiz şey şu. Bir diğerinin, yani eşinin ya da partnerinin ya da başka karşı cinsin tenine dokunduğunda onun teninin kokusunun ya da dokusunun bir şekilde sana iyi hissettiriyor olma haline biz ten uyumu diyoruz. Aslında yani bu halk dilinde ten uyumu şeklinde geçiyor. Aslında bunun altında o biyokimyasallar dediğimiz, biraz sonra anlatacağım nasıl bir süreçten geçiyor. O biyokimyasalların aslında etkisi var. Ama genel itibariyle düşündüğünüzde, yani örnek veriyorum bir toplum içerisine girdiğinizde bazı insanların size daha çekici geldiğini görüyorsunuz. Onlara gidip tek tek hepsini tabii ki koklayıp bir şekilde ya bunun kokusu daha çekici dediğimiz bir şey değil. Bu bilincinizin dışında gerçekleşen bir süreç içerisinde bazı insanların anlam veremediğiniz zaten bir şekilde size daha çekici geldiğini fark ediyorsunuz. İşte bilim insanları bu bazılarının size daha çekici geliyor olmasının sebeplerinin bu ten uyumunun olduğunu söylüyor. Şimdi ten uyumu da gidip tabii ki hepsine dediğim gibi dokunamıyorsunuz ya da koklayamıyorsunuz. Ama bunu nasıl anlıyoruz? İşte burada o biyokimyasallar dediğimiz bir süreç işin içerisine giriyor. Şimdi bizim feromon ismini verdiğimiz bir hormon var. Bu feromon dediğimiz hormon bizim normalde vücudumuzdan, yani terlerimizle birlikte aslında salgılanan bir koku kimyasalı yayıyor. Ve biz bu koku kimyasallarını aslında böyle farkında olmadan, yani siz şimdi çevrenizi kokladığınızda yani bu insan güzel kokuyor, bu insan kötü kokuyor diyebilecekleriniz var. Ama bu böyle bir parfüm gibi net bir şekilde sizin zihninizin ya da beyninizin oradaki kokunun güzel ya da çirkin olduğunu anlayabilecek düzeyde yayılan bir kimyasal bir koku değil bu. Bu koku yine sizin bir şekilde solunum kanallarınızdan girerek beyninize ulaşıyor. Yani beyninize bu sinyaller gidiyor. Ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki genetik olarak bize ne kadar çok benziyorsa karşıdaki kişi, onun yaydığı o kokuyu, yani o feromon hormonlarının verdiği sinyaller bize daha hoş geliyor. İşte ten uyumu dediğimiz şey de bu. O yüzden şimdi şöyle düşünün, yani genetik olarak zaten size benzeyen insanların yaydıkları o hormonların sizin beyninizde yarattığı bu kimyasal sürecin aslında uyumlu olmasından dolayı biz bu ten uyumu var diyoruz. Şimdi peki bu ten uyumu olup olmadığını nasıl anlayacağız? Yani karşınızdaki insana bir şekilde dokunmaktan, ona yakın olmaktan, onun kokusunu, bu kokusu ne olabilir? Mesela ten kokusu olabilir, nefesinin kokusu olabilir. Yani bu her insanda zaten bu şekilde işlemlenmiyor. Ancak bazı insanların mesela tenine dokunmayı, onlara daha fazla sarılmayı, onlara daha fazla temas etmeyi ya da onların size daha fazla temas etmesini ya da dediğim gibi onların böyle nefesinin ve teninin kokusunu diğer insanlara göre daha hoş bulursunuz. Ya da mesela bunun tam tersini düşünün. Ya bazı insanların da size dokunmasından mesela rahatsız olursunuz. Siz onlara çok fazla dokunasınız ya da sarılasınız gelmez ya da size belli bir yakınlıktan sonrasında bir rahatsızlık verir. Bir şekilde oradan uzaklaşma isteği hissedersiniz ya da onun teninin ya da nefesinin o kokusu, yani o Yani bir ten sıcaklığı vardır yani böyle size dokunduğunda ya orada böyle bir huzur hissettirir ya da böyle bir rahatsızlık hissettirir. Elinizi kolunuzu çekmek istersiniz ya da birazcık böyle bir mesafe koymak istersiniz. İşte bu dediğim şey ten uyumu. Bu ille karşı cinsle mi olması gerekiyor? İlle karşı cinsle olmasına gerek yok. Ama bizim duygusal ilişkileri eğer karşı cinsle kurduğunuzu varsayarsak, dolayısıyla karşı cinsle o genetik olarak ne kadar benziyorsanız, dolayısıyla karşı cinsin yaydığı o feromon hormonu sizin beyin kimyasallarınızı etkilediğinde orada daha yüksek bir çekim oluşturuyor demek. İşte o ten uyumu dediğimiz şey de aslında buradan kaynaklanıyor. Şimdi burada en sık sorulan sorulardan bir tanesi bu aşk kimyasalı mı? Aşk kimyasalı değil, yani aşık olmanızı etkiler mi? Evet, karşı tarafın size çekici olarak geliyor olması sizin onu daha fazla tanıyor olma isteğinizi etkileyecek. Dolayısıyla onunla ten uyumunun oluyor olması, şöyle düşünün, yani karşı tarafın farkına varmadan yaydığı bir koku var. Sizin de farkınıza varmadan karşı tarafın kokusunu aldığınız bir koku var. Ve diğer insanlar içerisinde ona daha fazla böyle baktığınız, bu arada şeyi söylemeyi unuttuk, en önemli kısım belki orası. Bu feromon hormonları sadece cinsel isteği ya da fiziksel teması artırmıyor. Duygusal olarak da onunla birlikteyken daha huzurlu hissettiğiniz, hatta anlam veremediğiniz biçimde huzurlu hissettiğiniz alanlara doğru götürüyor. O yüzden şimdi yine şöyle bir düşünün. Bazı insanların yanında anlam veremediğiniz biçimde daha fazla kalmayı istiyorsunuz. Yani fiziksel temasları ya da cinsel arzu ya da onu cinsel olarak daha çekici olarak bulma kısmını geçiyorum. Duygusal olarak da onun yanında bulunduğunuzda kendinizi daha rahat hissettiğiniz işte bir alan var. Bunu yapanlar da feromon hormonları. Tekrar şimdi sorunun devamına dönelim. Bu başlı başına bir aşkı yaratır mı? Başlı başına bir aşkı yaratmıyor. Aşk hormonu dediğimiz oksitosin denen bir hormon var. Şimdi ama bu feromon hormonları daha fazla birlikte vakit geçiriyor olabilmeye ya da ondan rahatsız olmama ya da onu daha fazla çekici bulmayı sağlıyor demiştik ya. Şimdi dolayısıyla birisini daha çekici buluyorsanız, onun teninin o kokusunu ya da dokusunu seviyorsanız, ona temas etmeyi seviyorsanız, diğer insanlara nazaran ona daha fazla sarılmayı ya da onun size daha fazla sarılmasını ya da dokunmasını mümkün kılıyorsa eğer bu. Şimdi şöyle düşünün. Dolayısıyla ne demiştik o serotonin hormonunu anlatırken ya da bağlılık hormonu dediğimiz oksitosin hormonunu anlatırken, oradaki temasla birlikte kendinizi daha güvende hissedeceğiniz ve kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz bir alana doğru götürüyor. Mesela birbirlerine daha fazla sarılan insanlar ya da çiftler mesela daha uzun yaşadıkları bulgulanmış. Neden? Orada fiziksel temas eğer artabilirse o fiziksel temas bir şekilde kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlayacak, daha huzurlu hissetmenizi sağlayacak yine beyin kimyasallarının salgılanmasını sağlıyor. Şimdi dolayısıyla bu oksitosin hormonunun salgılanması için daha fazla temasa ihtiyaç var. Feromon da daha fazla teması mümkün kılıyorsa dolayısıyla daha yüksek bir cinsel arzu, daha yüksek bir dokunma hissiyatı, sarılma ya da öpüşme hissiyatları ve daha yüksek bir yan yanayken yani duygusal olarak huzur ve yakınlık hissi oluşuyorsa eğer dolayısıyla daha fazla sarıldınız ve oksitosin hormonunun da dolayısıyla daha fazla salgılandığı bir yere doğru gidecek. Şimdi o yüzden bu ten uyumu dediğimiz şey şart mı? Şart değil ama olduğunda ne oluyor? Sizin oksitosin hormonunu daha fazla salgılıyor olmanızı sağlıyor. Oksitosin hormonu daha fazla salgılanırsa daha yüksek derecede bir bağlılık hissedeceksiniz. O yüzden evet, şimdi her ilişkide bunlar yok. Peki nasıl olduğu kısmını, yani feromon hormonu Eşim salgılıyor ve ben bu feromon hormonu benim beyin kimyasallarımı etkiliyor mu diyorsanız, bunun için dediğim gibi az önceki o maddelere bakacaksınız. Yani onunla birlikteyken onun size dokunmasından ya da sizin ona dokunmanızdan, onun nefesinden, teninin dokusundan ve kokusundan ya da hatta terinden rahatsız mı oluyorsunuz ya da orası size daha bir çekici mi geliyor? Hani şöyle sarıldığınızda bir nefesini böyle içine çekmek istersiniz ya da o teninin kokusunu içine çekmek istersiniz ya, böyle bir alan mı var yoksa çok fazla dokunmasından hoşlanmadığınız bir alan mı burası? Bunun için lütfen şey kısımlarına geçin. Yani bir parfüm etkisinden bahsetmiyoruz. Yani eşinizin kullandığı parfümü seviyor olmak tabii ki feromon hormonu ile bir alakası yok. Ya da işte ağzında iltihabik bir durum vardır ya da dişinde bir çürük vardır ve ağzından kötü bir koku yayıyordur. Bunun da tabii ki feromonlarla alakası yok. Yani normal şartlar altında bahsediyoruz. Yani bir insanın herhangi bir parfüm kullanmadan ya da vücudunda bir rahatsızlık olmadığı bir durumda o vücudunun yaydığı kokulardan bahsediyoruz. Bilinen yanlışlardan bir tanesi de bu feromon hormonunun sonradan alınıyor olabilmesi. Bu da maalesef doğru değil. Özellikle işte bu afrodizyak etkili parfümler falan vesaire. Bu da bu şekilde mümkün olmuyor. Bu çünkü senin doğal olarak teninin yaydığı bir koku. Bunu ancak parfümlerle falan vesaire baskılamış olabilirsin ya da bir diğerinin hoşuna gidecek bir koku ki bu zaten bilinç düzeyinde hoşuna gidecek muhtemelen bir koku olur. Bu feromon bu kısımdan farklı. O yüzden ilk başta ten uyumu yok ama zamanla ten uyumumuz da gelişir diyorsanız o gelişen sonrasında şey ten uyumu olmuyor. Evet, orada cinsel isteklerinizin, beklentilerinizin ya da davranışlarınızın o uyumunun artıyor olduğu bir senaryoya doğru tabii ki gidebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız biliyorsunuz. Yani konuşarak yapacaksınız bir şekilde neden rahatsız oluyorsunuz, ne hoşunuza gidiyor, neyi isterdiniz. Bunu birbirinize anlattığınız sürece oradaki uyumunuz da artacak dolayısıyla, ama bu uyum denen şey bu feromon hormonlarının uyumları olmuyor. Ve son olarak da bu feromon hormonu da genelde karşılıklı olarak salgılandığı söyleniyor. Yani siz eşinizin o ten kokusunu ve nefesini, onun dokusunu, vücudunu, onun size sarılmasından hoşlanıyorsanız dolayısıyla onun da sizin dokunmalarınızdan, teninizin kokusundan hatta terinden bile hoşlandığınız bir yere doğru gidiyor anlamına geldiği söyleniyor. Ama bu şart mı? Değil tabii ki. Şimdi videoyu bitirmeden önce de son bir uyarı yapmak istiyorum. Dedik ya, yani bu feromon denen meret bir şekilde salgılandığında karşıdakinin beyin kimyasallarını harekete geçiriyor. Eğer bu sizin sevgiliniz, eşiniz ya da partneriniz değil de farklı bir insanın beyin kimyasallarını da harekete geçiriyor olabilir. İşte o zaman da maalesef sadakatsizlik ya da aldatma dediğimiz bir yere doğru götürme riski var. Ama hadi yine eşinizin beyin kimyasallarını harekete geçirdiğini düşünelim. O zaman zaten çok pozitif bir yere doğru gidiyor. Ama tutun ki bu feromon hormonu bir şekilde eşinizin beyin kimyasallarını harekete geçirmiyor ya da sizinki eşinizin beyin kimyasallarını bir şekilde harekete geçirmiyor. Ama bu yine fiziksel olarak sarılmanız için, dokunmanız için, öpüşmeniz için aranızda bir engel değil. Özellikle bizim parasempatik sinir sistemi dediğimiz, yani güvende ve rahat olduğumuzu hissettiren o sinir hücreleri en fazla bu alt dudak kısmında olduğunu söylemiştik. Yani mesela çok stresli bir anınızda alt dudağınızı emdiğinizi mesela hayal edin. İşte bu alt dudağınızda var olan o kimyasal ve fiziksel süreçleri başlatabilecek oradaki uyaranları verirseniz bu nasıl olacak? Yani genelde alt dudağı işte uyarmakla olabilir, alt dudağınızı emmekle olabilir ya da eğer sevgiliyseniz ya da çiftseniz, partnerseniz öpüşmeyle de olabilir.
Bunun için ille feromon hormonu salgılıyor olmanız ya da o feromon hormonlarının %100 eşleşiyor olmasına da gerek yok. Yani sarıldığınızda, kucaklaştığınızda, öpüştüğünüzde bu sarılmalar gerçekten böyle içsel bir sarılmalardan bahsediyorum. Böyle asker arkadaşına sarılır gibi sarılmaktan bahsetmiyorum. Ya da belki onlar da çok yakın ya da samimi sarılıyor olabilirler. Neyse, anladığınızı tahmin ediyorum. Ve gerçekten sıkı sıkı şöyle bir sarıldığınızda oradaki o baskıyı hissettirdiğinizde ya da hissettiğinizde dolayısıyla buradaki bu oksitosin hormonları yine salgılanıyor. O yüzden eşinizle bir bağlılık hissetmek istiyorsanız, yani onun kollarındayken ya da onun yanındayken kendinizi daha güvende ve huzurlu hissetmek istiyorsanız illa bu feromon denen hormona da gerek yok. Olursa daha iyi tabii ki. İşiniz daha da kolaylaşıyor. Çünkü yanınızdan gelip geçerken bile bir şekilde temas etmek, öpmek, sarılmak ya da cinsel olarak onunla daha fazla birlikte olmayı istiyorsunuz. Okey, çok sorun yok. Burası yaygınlaşmıyor ya da onun feromon hormonunun geldiği sinyaller sizde ekstra böyle bir havai fişek patlamalarına sebep olmuyor olabilir. Ama bu yine de dediğim gibi sarılmanıza ya da kucaklaşmanıza, öpüşmenize, daha fazla cinsel olarak birlikte olmanıza, cinsellikten nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığınızı ya da burayı renklendiriyor olmanıza bir engel değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda hala abone olmadıysanız lütfen kanalda abone olup bildirimleri de açın ve başka bir videoda görüşelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.